Değerli Müslüman kardeşlerim, kafirlere, müşriklere, Yahudi ve Hristiyanlara benzeşme konusu özellikle yaşadığımız bugünlerde daha çok belirgin bir duruma gelmektedir. Her senenin başında Yahudi ve Hristiyanların, ehli kitabın, şirk ve küfür ehlinin, onların peşinden gidenlerin özellikle ortaya koydukları, kutladıkları ve yaymaya çalıştıkları bayramları vesilesiyle Hristiyanlara tabi olunmasıyla alakalı meseleler gündeme getiriliyor. Bu meseleler yeryüzünde azgınlaşmış insanlar, Allah'a ve Resulüne savaş açanlar, Allah'tan gelen mesajların gökten indiği sanılan kitaplar diye ifade edilmesi, hayattan tecrübelerini alacak olanlar, Allah'ı ve Resulünü baştan yok sayanlar, asıl itibariyle zaten Hristiyanlaşmayı, Yahudileşmeyi, kafirleşmeyi, küfrün ve şirkin ilkelerinin ve inkılaplarının yeryüzünde hakim olmasını sağladılar. İmkanları, otoriteyi, idareyi ele geçirir geçirmez bütün değerleri batıya göre ayarlamaya zaten gayret ettiler. Harf inkılabı yaparak zaten Kur'an'ın harflerini insanların gündeminden tamamen kaldırdılar. Bir toplum bir gün içerisinde cahil hale getirildi. Ölçü ve tartı birimlerini, kılık kıyafeti, takvimi vesaireyi, birçok düzeni batıya elverişli hale getirerek Hristiyanların, kafirlerin gittikleri yollar, onların ölçüleri, onların değerleri, onların değer yargıları bizatihi insanlara dayatılarak zaten Hristiyanlaştırma, zaten kafire benzeme insanlara dayatıldı. Bununla da kalmadı kardeşlerim. Batı hayranlığı öyle bir safhaya geldi ki insanlar kanunlarını, yasalarını batıya göre endekslediler. Bu tağutlar Allah ve Resulünün düşmanları evlilik kanununu, ticaret kanununu, yeryüzünde insan yaşamı için hangi kanunlar önemliyse bunları İsviçre'den, Fransa'dan, Almanya'dan ithal ettiler.
Allah'ın ve Resulünün kanunlarını kaldırmak suretiyle zaten bir cinayeti işlediler. İnsanları, tabalarındaki insanları zaten Hristiyanlaştırmaya, zaten küfrün kucağına itmeye ta o zamandan başladılar. Yüzyıllar boyunca Batı hayranlığıyla yaşamış bir millet, yüzyıllar boyunca Allah'ın ahkamına, ortadan kaldırılmasına ses çıkarmayarak yaşayan bir millet, yüzyıllar boyunca Allahsız, dinsiz, imansız yaşamayı kendine hayat düsturu, hayat mizanı olarak benimsemiş bir millet, bir yılbaşının gelmesiyle, bu yılbaşlarında işlenen bazı münkerlerle, o münkerlere bir şekilde katılmaması gerektiğini hatırlatılmasıyla tesir altına girecek değildir kardeşlerim. Asıl Hristiyanlaştırma yüzyıllar önce oldu ve devam ettiriliyor. Asıl kafire, müşriye benzeme yüzyıllar önce oldu ve devam ettiriliyor kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu iman edenlere sesleniyor kitabında. Eğer iman ediliyorsa, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye seslendiğinde Allah Celle Celaluhu bu hitaba kendimizi muhatap tutuyorsak bize şöyle diyor. La tettehidul yehude ve nesara evliyâe. Yahudi ve Hristiyanları velileriniz edinmeyin, önderleriniz edinmeyin, dostlarınız edinmeyin, sevdiğiniz kimseler olarak benimsemeyin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin velisidirler. Onlar birbirlerini sever, sayar ve gözetirler. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Sizden kim onlara velayet gösterirse, sizden kim onlara sevgisini gösterir, bağlılığını gösterir, tabiliğini gösterirse fe innehu minhum, o da onlardandır diye buyuruyor kardeşlerim. Kafirin kanunlarını getirenler, kafirin örf ve adetlerini getirenler ve bunları devam ettirenler, Allah'tan ve Resulünden nefret edenler, onun nizamını yürürlükten kaldıranlar zaten bir toplumu Hristiyanlaştırdılar, Yahudileştirdiler, kafirleştirdiler ve gelinen durum hepimizin gözleri önündedir kardeşlerim. Bugün eşcinsellik yayılıyor. Bugün yeryüzünde ne kadar münker varsa hepsi yayılıyor. Zina yayılıyor, cinayetler yayılıyor. Uyuşturucu yaygın hale geliyor. Nereden geliyor bunlar?
Batılılaşmadan geliyor. Eşcinselliği İngiltere serbest bıraktı. Ardına Hollanda düştü. Ardına Almanya düştü. Ondan sonra da onların peşine takılan kuyrukları onların peşinden geldiler. Şimdi bizler yaşadığımız ülkede böylesi olayların yaygınlaştığını görüyoruz. Bu neyin tezahürüdür? Yüzyıllardır içine düşülen Batı hayranlığının şimdiki yansımasıdır kardeşlerim. İnsanların artık haddalmıyor olması, hiçbir şeyden etkilenmiyor olması, nasihatten etkilenmiyor olması, yüzyıllardır süren Batı hayranlığının tezahürüdür kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum diye buyuruyor. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Şimdi bakın topluma. İçinde yaşadığınız topluma bakın, hangi kavme benziyor? Hangi kavmin özellikleri var içinde yaşadığımız toplumda? Giyimi, kuşamı, yemesi, içmesi, konuşması, hitap etmesi, her şeyleri batıya endekslenmiş. Her vasıflarıyla kafirden ayırt edilemeyecek bir pozisyona gelmişler. Dış görünüş itibariyle hiçbir şekilde Müslüman alameti taşımayacak pozisyona gelmişler. Ama Resulullah Aleyhisselam uyarıyor. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır diye buyuruyor. Sizden öncekilerin yoluna karşı karışına, ziraı ziraına uyacaksınız diyor Resulullah Aleyhisselam. Onlar kelerin deliğine dahi girseler siz de onların peşinden gireceksiniz diyor Resulullah Aleyhisselam. Kıyamete yakın olacak bir hadiseyi Resulullah Aleyhisselam bir mucizesi olarak haber veriyor. Ya Resulallah, onlar Yahudiler ve Hristiyanlar mıdır? Evet, onlardır. Başka kim olabilir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bugün her şeyi Yahudi ve Hristiyan belirliyor. Piyasasından tutun, kılık kıyafetine kadar insanların gözleri önüne serilecek haberlere kadar insanların takip etmesi istendi, istenen her ne varsa hepsini Yahudi Hristiyan belirliyor. Onlar güya bilim adına, güya başka ilericilik adına bir şeyler yaparken kendi dinlerini, kendi fıskı fücuratlarını, kendi berbatlıklarını, rezilliklerini bütün dünya aleme yayma peşindeler. Sadece bir yılbaşıyla mesele bitmiyor. Sadece kutladıkları bir bayramın kutlanmasıyla bitmiyor.
Evet, onlara herhangi bir şekilde bayramlarında, dinlerinde, şiarlarında itaat edenler onlardandır. Onlar gibidir. Onlarla aynı hükme tabidir. İman ehli, islam ehli, Allah'ı ve Resulünü dert edinenler de onlara benzememekle mükelleftirler. Onlara benzeyenler, fikir yapısı itibariyle benzeyenler, yaşam standartları itibariyle benzeyenler, yiyip içmesinde, kılık kıyafetinde benzeyenler, Resulullah Aleyhisselam'ın ifadesiyle onlardan kabul edilmiştir. Safımızı belirleyeceğiz. Ne taraftayız kardeşlerim? Kimle beraberiz? Allah ve Resulünden taraf mıyız? Yoksa kafirden, ehli kitaptan, Yahudiden, Hristiyandan taraftar mıyız? Allah Celle Celaluhu müminleri vasıflarken وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ, o müminler boş şeylerden yüz çevirirler diye buyuruyor ya. Bazı müfessirlerimiz bu ayeti tefsir ederken müminlerin sıfatlarından, özelliklerinden biri de kafirlerin ve müşriklerin bayramlarına katılmamaları, onlara benzeşmemeleri, onlara iştirak etmemeleridir. Onlardan yüz çevirirler diye açıklamaktadırlar. Evet, Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi uyardığı, haber verdiği hususlara riayet eder. En azından evimizin içerisinde İslam'ı yaşamayı başarırsak, benzeşmeden etkilenmemeye gayret etmiş oluruz. Çoluk çocuğumuzu İslam'a kazandırır ve Batı'nın küfrünü ve şirkini evimize sokmamayı becerirsek, Allah'ın izniyle bir adım atmış olacağız kardeşlerim. Cenab-ı Hak bizleri azimsiz bırakmasın. Gayretlerimizi arttırsın. Evlerimizi İslam yuvaları haline getirsin. Kafirlerin ve müşriklerin şerrinden ve etkilerinden hepimizi muhafaza buyursun.